Selam, ben Mehmet. Yeni bir video ile karşındayım. Bugünkü konuğum GoPro Hero 9 Black. Yaklaşık bir sene önce almış olduğum aksiyon kamerasını aktif olarak kullanmaktayım. Bunu gerek fotoğraf makinesinin üzerine yerleştirerek gerekse bir tripodun üzerine sabitleyerek yaptığım çekimleri kaydediyorum. Öncesinde Eken H9R diye bir aksiyon kamerası var, bilenleriniz bilir. Onunla uzun süre çekimler yapmıştım. Onunla başlamıştım ben GoPro'ya bütçem yetmediği için. Geçen sene de Hero 9 Black alma kararı aldım. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Hero 9 Black'in eksi yönleri. Yani şu zamana kadar baktığım birçok videoda tamam birçok konuya değinildi ama benim söyleyeceğim birkaç madde hiçbir yerde belirtilmedi. Bunlardan birincisi Türkçe dil desteği bulunmuyor. Bunun sebebi tam olarak nedendir bilinmez. Yani Türkiye pazarı da eminim iyidir. Çünkü coğrafya olarak çok iyiyiz. Gezme konusunda birçoğumuz işte artık kendini aştı diyebilirim. Ve gerçekten kullanılan bir aksiyon kamerası Türkiye çapında. Ama neden kalkıp da Türkçe dil desteği koymuyorlar hala anlaşıldığı gibi değil. Birinci konumuz buydu. Türkçe dil desteği yok. İkinci madde olarak dokunma hissiyatı inanılmaz kötü. Hani bizim pazarımızda biz bu kadar para verip bu cihazı alabiliyoruz. Lakin dokunma hassasiyeti inanılmaz kötü. Hani video fotoğraf arası geçişlerde ne bileyim zoom yapmak istediğinizde ya da alt taraftan işte üst tarafa geçerken inanılmaz yavaş ve kasıyor gibi. Yani tamam bir telefon dokunma hissiyatı kadar olmasın, 120 Hz'lere çıkmasın, lakin bu kadar da kötü olmasını gerektirecek bir durum yok. Sonuçta bu kadar para veriyoruz. Stabilizasyon konusunda çok iyisin. Çekim konusunda kendini açık havada özellikle çok iyi noktalara getirmişsin. Ama gel gelelim dokunma hissiyatı gerçekten çok kötü. İkinci konumuz da dokunma hassasiyeti ile ilgiliydi. Üçüncü olarak uygulaması çok karışık. Bağlanmak zaten biraz zaman alıyor, biraz süre alıyor. Onun dışında baktığınız zaman gerçekten ağır kalıyor. Uygulaması da çok yavaş. Video izlerken yavaş. Ondan sonra video kaydına başlıyorsunuz. Garip bir ekran oluşuyor. Saniyeyi takip ediyorsunuz. Bazen geriden geliyor, işte basıyorsunuz, acaba durdu mu, kaydetti mi, fotoğraf çekti mi, video çekmeye başladı mı? Onu anlamakta zorluk çekiyoruz. Bunun da düzeltilmesi gereken konulardan biri. Bir diğer konu ön ekran. Uzun zamandır beklediğimiz DJI Osmo Action'ın önünde bulunan işte ekran güzeldi, hoştu vesaire derken GoPro'da sonunda bunu yapmayı başardı. Ya da akıl edebildi diyelim artık. Büyük kolaylık sağladığı söylense de ben şunu fark ettim çekimlerde. Ön taraftaki ekran tam olarak neyi çektiğinizi göstermiyor. Ben bunu ilk gördüğümde şaşırmıştım. İlk deneyimlediğimde şaşırmıştım mesela. Hani arkadaki tamam büyük bir ekran var. Yani tam olarak ne çektiğinizi görebiliyorsunuz ama en azından ön ekranda bu nebze olabilirdi. Çünkü selfie çekiyorsunuz. Arkanızda bir bina varsa bunu tamamen aldı mı bu belli olmuyor. Yani bunu belli bir oranda sizin hesap edip çekmeniz lazım ya da birkaç defa uğraşmanız lazım.
Ya bu gerçekten çok saçma geldi bana. Hani öndeki ekran tamam biraz daha küçük gözükebilirsin ama sonuçta tam kare bir ekran olsa daha mantıklı olur. En azından çevredeki hatları görüp ona göre çekim yapabilirsin. Bu gerçekten benim çok şaşırdığım bir konuydu ve bence bu şekilde olmaması lazım. Düzeltilmesi gereken bir konu. Bir diğer konu medya modu aşırı pahalı. Geçen gün baktım ben hani alayım dedim en azından biraz daha ses kaliteli çıksın vesaire derken 3000 küsurları geçmiş ya arkadaş. Biz Türkiye'de zaten her şey aldığımız her şey pahalı. Kalkıp da ben buna neden 3000 lira para vereyim? Hani gereksiz pahalı. 6. maddemiz ise ön ekran açıkken aşırı bir batarya tüketimi var. Tamam önceki 8 işte 7, 6 neyse önceki versiyonlara göre bataryası iyileştirilmiş durumda ama ön ekran açıkken hani bir çekim yapmaya kalktığınızda bana göre %40 şarjı götürüyor. Sadece arka ekranda çekim yaptığınızda sadece arka ekranı kullanırsanız daha iyi performans veriyor. Ön ekranı açtığınız anda ve verimli kullanamıyorsunuz yani dediğim gibi. Yani tam olarak çevreyi göremiyorsunuz, edemiyorsunuz vesaire. Tam kadrajı göremediğiniz için birkaç defa deneme yapmanız lazım. Bu da aşırı batarya tüketimini getiriyor. Normal kullanım şartlarında ikisini aynı anda ön ve arka ekranı açık bıraktığınız anda ciddi anlamda batarya tüketimi var. Bir diğer konu ise aşırı ısınması. 4K 60 FPS'te video çekmeye başladığınız zaman 15 dakika 20 dakika sonra aşırı derecede bir ısınma hissediyorsunuz. Bunu hala çözebilmiş değiller. Yazılım güncellemeleri vesaire de yapıyorum ama bir türlü bunu düzeltemediler. Gelelim 8. maddemize. Şimdi GoPro'yu artık yani 9'dan itibaren casing olmadan suya girebiliyorsunuz. Hiçbir aparat vesaire takmadan. Bu çok güzel bir şey. İlk duyduğumda gerçekten heyecan verici buldum. İlk biraz da hani onun için aldım ben. Hani artık o saçma sapan kılıflardan, kaplardan kurtulmak istedim. Ama yine diğer videolarda söylenmeyen bir şey, belki de tecrübe edilmeyen bir şey. Delikli koyda denize girdim. Hiçbir koruma vesaire olmadım bu şekilde. Yaklaşık 2 metre kadar daldım ve sudan çıktığımda sorunsuz bir şekilde video çekiyor. O konuda sorun yok. Hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. İşte çekim kalitesi çok iyi. Herhangi bir şekilde bir sorun vesaire olmuyor. Ama sudan çıktığınız zaman birkaç gün sonra siz de videoda görüyorsunuz, ekranın kenarlarında tuzlar kalıyor. Bu çok can sıkıcı bir durum ve çıkarmaya çalışıyorsunuz, çıkaramıyorsunuz da. Onun için size tavsiyemdir, eğer böyle bir cihaz alıyorsanız hani tamam orijinal casing'ini almayın. O şu an 1000 liraya geçmiş durumda. Ama yine AliExpress'ten vesaireden 500-600 liraya set halinde alabileceğiniz casing'i, koruma kılıfı, kırılmaz ekran koruyucuları vesaire hepsi paket 500-600 lira satılıyor. Ben bunu şimdi sipariş edeceğim. İhtiyacım olmadı çünkü ama şimdi yaz ayına girdiğimiz için bu sorunla tekrardan karşılaşmak istemiyorum. O yüzden size tavsiyemdir. Eğer 9 ya da 10 alacaksanız kesinlikle casing alın. Bunları o şekilde kullanın. 30'lar gerçekten can sıkabiliyor. Son madde olarak 5K 30 FPS'te video çekerken ön ekranda kasmalar meydana geliyor. Sonuçta bir sorun, gelen güncellemelerle de hala düzelmedi bu. Biraz kasmalar mevcut. Bu da aklınızda olsun. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bana destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olursan mutlu olurum. Desteklerini de bekliyorum. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.